Selamun aleyküm, bırakıyorum, tut tut tut. Aman yemeği bulmuşum ben. Selamun aleyküm abi. Kolay gelsin.
Sağ ol, sağ ol, hoş geldin.
Bu ne?
Bu keşkek.
Keşkek mi?
Keşkek.
Kaç saat böyle karıştırıyorum bunu?
Bunu böyle bu hallolunca da karıştıracağız. Macun gibi olacak bu.
Sen yorulunca?
Ben yorulunca arkadaşlar geçecek.
Arkadaşlar mı? Dur bir deneyeyim mi ben de abi?
Arkadaşlar geçecek. Dene bakalım bir.
Böyle nasıl yapıyoruz?
Böyle vuracaksın.
Şey, kürek çekermiş gibi.
Ha, ha.
Böyle.
Öyle olmaz. Sonra kazanın yanına sürttüreceksin.
Sürttüre sürttüre.
Ha, sürttüreceksin.
Allah.
Döveceksin.
Abiler orada keşkek döverken yoruluyor. Sen burada hoşaf dağıtırken. Vallahi bulaşıkları kim yıkıyor?
Bulaşıkları.
Aa, tek başına.
Tek başıma ya.
Aman.
Çok zor. Uy, yardımcı gelmedi be.
Yardımcı gelmedi mi?
Gelmedi.
Ya ben sana yardım etmeyi çok isterdim teyzem ama.
Aman yavrum sen misafirsin.
Allah. Bak sakarım, gördün mü?
Sen misafirsin.
Ben misafir mi? Doğru, misafirler bulaşık yıkamaz değil mi?
Misafir olmanın yemek yiyor olmam dışında en sevdiğim yönü bu. Bulaşık yıkamak bana zor geliyor. Çok meşakkatli olduğundan değil, daha zor işler de yaparım ama ya bulaşık bana göre değil, perhiz yapmaya benziyor. Bulaşıktan birkaç tane olunca göz ardı ediliyor. Bir taneden bir şey olmaz diye. Sonra onlar büyüyor, dağ gibi oluyor. Yıkarken de insan içinden bir daha hiç biriktirmeyeceğim diyor. Perhize başlayamayıp pişman olup bu sefer başlayacağım diye söz vermekle aynı yani. İkisi de bana göre değil arkadaş.
Selamun aleyküm teyzeciğim.
Aleykümselam, hoş geldin.
Nasılsın?
İyi, siz nasılsınız çocuğum?
Çok şükür teyze.
Sizi gördük daha iyi olduk be.
Ben seni gördüm daha iyi oldum.
Vallahi ben de seni gördüm daha iyi olduk tabii.
Vallahi. Ne var orada?
Burada nohut var.
Oy maşallah.
Ha, etli nohutum.
Hayır yemeği mi, misafir yemeği mi?
Bu hayır yemeği, muhtar yaptı işte, herkes yiyor.
Hayır yemeği.
Misafirler de yiyor, köylüler de yiyor.
O aşure ayına mütakiben böyle hayır yemeği yaptık diyorsun.
Ha, evet, tabii herkes yiyor. Evet, bugün yemekleri hep ben yaparım.
Vallahi eline koluna sağlık.
Tabii, vallahi. Afiyet olsun, afiyet olsun.
Vallahi. Dur bakayım ben masalara gideyim, belki yemek bulurum ha.
Ha, bak, bak.
Tamam mı?
Tabii ya.
Hadi kolay gelsin sana teyze. İyice iyice vur vur. Heh. Teneke teneke. Heh. Öyle devam et abi. İyi gidiyor, iyi gidiyor. Sen devam et. Selamun aleyküm. Afiyet olsun. Yok keşkek öyle mi yenir?
Böyle yenir bizde.
Ha?
Böyle yenir bizde keşkek.
Hakikat mi?
Tabii.
Bu köyün adı nedir abi?
Çakırbeyli köyü.
Çakırbeyli köyü.
Tabii.
Nereye bağlı?
Torbalı'ya bağlı.
Torbalı.
Tabii.
Yürüye yürüye nerede olduğumuzu bile göremiyoruz ki.
Tabii.
Gözler artık tabelaları da görmüyor. Şimdi nohutu mu kattın sen keşke içine?
Tabii. Bizim nenelerimiz böyle katarmış, daha değişik olurmuş, tatlı olur.
Neneler nereden senin?
Tabii. Orta Asya'dan geldi nenelerim benim.
Yörüksünüz.
Yörük tabii.
Muhtarım, nüfus kaç köyde?
Efendim. 850 dolayında.
850 dolayında.
Evet.
Kaç tane dede var?
Dede. Köyümüzde 90'ın üzerinde 3-4 tane var.
Genç nüfus mu çok yoksa orta yaş çok?
Orta yaş nüfus çok. Gençler sanata gidiyor, okula gidiyor. Tahsilde olanlar çok.
Ha, oralara doğru göç ediyorlar değil mi?
Yüksek tahsil yapanlar var tabii.
Maşallah ya.
Orta yaşta olanlar var köyümüzde.
Okusunlar adam olsunlar değil mi?
Tabii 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 istiyoruz okusunlar tabii.
Vallahi. Dedem, torun var mı?
Hayır.
Torun yok mu?
Ne sorusu?
Torun.
Toruna var var tabii.
Aha. Kaç tane?
8.
Bir şey diyeceğim. Yeni muhtardan memnun musun?
Aman aman aman.
He?
Yapmadık kalmadı köyde her şey işte. En son bu var. Bunu da yaptık geldi.
Ha, bu iyilik anlamında değil mi?
Çok.
İyilik yaptı yani, güzellik yaptı.
Çok. Ya şimdi bunun üstüne bir tane daha yok. Ben de yaptım 3 devre ama ben nerede benim yaptıklarımı hepsini darmadağın dağıttılar.
Ey maşallah. Ama senden öğrenmiştir o muhtarlığı ya.
Ha.
Hayır yemekleri gibi organizasyonlar, hatta dernekler, öğrencilere burs için el işi yapan ev kadınları, bunların hepsi toplumu bir arada ve ayakta tutan şeyler. Belki buna lüzum olmayabilir. Herkesin kapısı birbirine açık, komşusu açken tok yatmayan, her şeyini birbiriyle paylaşan çok insan var. Ama olur da bunları unutursak diye de böyle günler tertiplemek iyi oluyor. Onları böyle görünce içim eriyor vallahi. Çok güzel bir tablo.
Hep böyle senin zamanında da böyle hayır yemekleri verilir miydi?
Şimdi daha fazlası o zaman.
Daha mı fazlası?
Ama köyün geleneklerine kalınca evlat, o günleri arıyoruz hep.
Hadi ya. Gençler yaşatmıyorlar mı?
Çok güzel geleneklerimiz, çok güzel etkinliklerimiz vardı. Yalnız şu sihirli kutu bozuldu.
Eyvah eyvah. Selamun aleyküm teyze. Allah! Gülü seven dikenine de katlanırmış. Dikenine de oturayım mı? İzin var mı? Vallahi ben oturayım. Ah. Nasılsın, iyi misin teyze?
İyi şükür, sen nasılsın?
Ha? İyi. Yemekler nasıl, güzel mi?
Güzel.
İyi yapmışlar mı?
İyi yapmışlar.
Hey maşallah. Keşke mi yiyorsun daha çok? Nohutu mu?
İyiyim.
Keşkek güzel ama değil mi?
Güzel.
Sen yapar mıydın gençken? He?
Yaptık ya.
Oo, keşkek vallahi ne güzel. Afiyet olsun sana teyze.
Ben keşkeği tercih ederim. Keşkekten yiyebilmek için yapılışına bile yardım ederim. Hatta gerekirse küreği bırakmam, nöbet devretmem. O kadar yani. Yahu düşünsenize. Et, buğday, lokum gibi bir kıvam. Allah! Üstüne tereyağı, kırmızı biber karışımını döktün müydü? Ağzım sulandı değil mi? Odun ateşinin lezzeti zaten içinde. Kürek hazır elimdeyken bir daldırırım içine. Kürekle yerim, hiç acımam.
Amin.
Amin.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kulü veşrebu ve la tusrifu innehu la yuhibbul musrifin. Elhamdülillah, elhamdülillah illezet amane ve sıkane ve cealene minel müslimin. Ve rahmetullah ve berekatuhu ala sahabi tamel akilin. Nimeti celilullah, bereketi halilullah. Şefaat senden ya Resulallah. Subhaneke la ilme lena ma allamtena inneke entel alimul hakim. Ve ahire davahum enelhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.
Allah razı olsun. Sağ olasın, sağ olasın.
Allah razı olsun. Teşekkür ediyoruz.
Allah razı olsun dede.
Allah razı olsun.
Allah'a ısmarladık o zaman. Hepinize hakkınızı helal edin, sağ olasınız. Hadi Allah'a ısmarladık, sağ olasınız.